Sayın Sinan Sagiroglu, duyuyor musunuz beni?
Good evening Istanbul. 10 points to Belarus, 12 points to Sweden, 13 points to Greece. Thank you. I'm Istanbul coming to. Yes.
Evet Sinan Bey.
Sizdeyim.
Sinan Bey, küresel ısınma çok büyük bir sorun. Neler olacak acaba? Çünkü gitgide küresel ısınma dünyamızı etkileyip duruyor. Çok büyük bir sorun. Bunu nasıl çözebiliriz? Neler yapabiliriz gibi?
Ya çok çok büyük bir tehlike. Neresi büyük tehlike la? Neresi büyük tehlike küresel ısınmanın? Al Gore denen sapığın ağzından çıkan 3-5 tane deli saçması yüzünden küresel ısınmayı soruyorsun bana. Şahan! Gerizekalı! Bu ya! Hıh be! Anlatayım da dinle o zaman madem küresel ısınma büyük tehlikeymiş. Ha! Bütün bu davanın çıkış sebebi Al Gore Amerika'daki seçimleri kaybedince kafayı yedi, psikolojik çöküntüye uğrayınca adam gitti efendim yok efendim kutup ayıları buza çıkamıyormuş da suda böyle kaniş gibi donup eliyormuş. Kutup ayısı. O gerizekalı ayılar çıkacak buz bulaydı küresel ısınmıyor muydu? Bana bunu anlat. Bunun cevabını ver bana. Boş konuşmalarla ekmek peynir gemisi yürümez. Diyorlar ki kutuplar efendime eriyecekmiş de İngiltere tamamen kıta olarak su altında kalacakmış. Yok ya. Çok da tın. Çok da fıtı yani. Çok da kılı yani. Çok da tırtık yani. İngilizlerin başka saçmalığı var. Gulf Stream diyor. Ona da başka programda gireceğim Gulf Stream'e. Sana anlatacağım Gulf Stream'i. Burada ufacık bir özet geçeyim. Sıcak su soğuk suyla karışmaz. Sıcak su üstten gider. Soğuk su aşağıdan gider. Sıcak su İngiltere kıyılarından döner. Soğuk su Afrika kıyılarından gider. Yok ya. Yok ya. Böyle mi oldu şimdi sıcak suya soğuk su koyunca şu kadarı sıcak su, şu kadarı soğuk su mu oluyor? Böyle mi oluyor? Al sokuyorum bakalım. Gördün mü bak? Kılı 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 kılı. Kılı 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 kılı. Kılı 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 kılı. Gördün mü? Soğuk su. Nerede iniyordu aşağı? Ha, ikinci yönden, ters yönden de motive edip bu sağlamasını yapalım bu deneyi. Dipte soğuk su olacak değil mi? Doğru mu yanlış mı? Soğuk su olacak değil mi? Sokuyorum dibe.
Su sıcak. Her yanımda dağlandı şu anda benim. Dipteki su sıcak olduğu için kaynar su üstüme döküldü. Ha, Anglo-Sakson'un dediği doğru muymuş? Doğru muymuş Anglo-Sakson'un dediği değil miymiş? Ha, bu Gulf Stream'i daha çarpıcı ve böyle yontulmamış örneklerle önümüzdeki programlarda anlatacağım. Ama geçelim küresel ısınmaya. Şimdi bakınız diyor ki küresel ısınmayı engellemek için efendime söyleyeyim prize taktığın şarj aletini çekecekmişsin. Standby'da duran televizyonunu kalkıp kapatacakmışsın. Ampulünü efendime söyleyeyim şeyden seçecekmişsin. Böyle saçmalık, böyle denyoluk ben ömrümde duymadım, görmedim, işitmedim. Bunun testini de ufak bir test olarak yapalım madem Wall Street'i yaptık. Kameraman arkadaşımdan rica ediyorum kapalan lambaları. İşte sana elektrik tasarruf. Görüyor musun beni? Görmüyorsun. Hareket çekiyorum ben sana şu anda. Görüyor musun? Görmüyorsun. Aç ışığı. Gördün mü? Işık açınca her şey ne kadar şeffaf net. Böyle yakalandım gördün mü? Gördün değil mi? İşte elektriksiz olmaz. Küresel ısınıyorsa da ısınsın, elektrik olacak. Şeffaflıktır elektrik. Elektrik şeffaflıktır. Göreceksin birbirini. Aydınlık şekilde göreceksin. Bunu bir ilmik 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 anlatıyorum. Ha gel bakalım şimdi başka konuya. Diyorlar ki küresel ısınmanın en büyük sebebi karbon monoksit gazları. Karbondioksit gazlarını da efendime söyleyeyim büyük ölçüde büyükbaş hayvanın osuruğu sağlıyormuş. Ya bak, ya ben, ya ben buna gülerim ya. Vallahi gülerim, billahi gülerim. Yani bizim memlekette bunca zamandır büyükbaş hayvan var. Hepsi fosur fosur osuruyor. Git bir tane bak bakalım şeye. Bütün inekler arkadan cırt, arkadan gıyırt, bu arkadan vıcırt. Küresel mi ısınıyor? Hayvan lan o. Hayvana osurma mı diyelim? Hadi ineklere laf anlatamıyorsunuz diyor, siz de osurmayın. Benim bağırsaklarım Allah'ıma bin şükür çok iyi çalışır. Yediğim anda kırır kurş, kırıdı kurş, bıdı kurş öğütme başlar. He, bu öğütümün sonucunda bir gaz çıkıyor. Bu gaz benim karnımı şişiriyor. Gerekirse ben günde 7 defa yerlenirim. Ne yapacağım? Yerlenmeyeceğim mi? Küresel ısınıyor diye içimde mi tutayım? İçimden patlasın, ağzımdan mı çıksın affedersin osuruğum. O kadar dünya çapında sempozyumlarda gidip konuşan insanım ben. İçimde böyle karınla gideceğim, sempozyumda sinirleneceğim, göbeği öne yaslayınca aşağıdan fırt. Rezil alacağım bir de küresel ısınacağım diye. Yok ya. Ben bu önerileri verenin alnını karıştırırım.
He gel bakalım başka konuya. Gene bağırsakla alakalı, dediğim gibi benim bağırsağım çok iyi çalışır sevgili Şahan. Sen kabız olabilirsin ama ben güzel güzel her gün tuvalete çıkan insanım. Diyorlar ki su sarfiyatı yapmayın. Yani sifonunuza az basın arkadaş. Ne yapalım yani şimdi? Yapalım iki yapışta bir mi basalım? Üç yapışta bir mi basalım? Bir biz yapalım, bir eşimiz yapsın, üzerine bir daha yapalım. Öyle mi basalım? Pasta mı olsun orada onlar? 10 sene evvel de diyorlardı ki 10 sene sonra dünya yok. Hani ya nerede? Var dünya. Ben olduğum sürece de bu küre dönmeye devam eder arkadaş. Ben bu dünyanın bekçisiyim be. Ya yani ya bu kadar bana abuk subuk 1000 tane olayı yuh artık ya. Yuh be artık ya. Yuh defolun gidin be. Yuh. Puh.
Teşekkürler Sinan Bey.
Küresel ısınmaymış. Fa sa fi sa. Fa sa fi sa.